Fani Bey'in YouTube kanalımız hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook'ta ziyaret edilen sayfaları silmeye, kaldırma işleminin nasıl yapılabileceğini sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle mobil cihazınızda Facebook uygulamasını açın ve Facebook profilinize giriş yaptığınızdan emin olun. Sağ üstteki menü simgesine tıklayın, aşağı kaydırın ve ayarlar ve gizlilik üzerine tıklayın. Açılır menüden ayarları seçin. Tekrar aşağı kaydırın ve etkinlik günlüğü adlı bölümü bulun. Burada etkinlik günlüğünüzü görmelisiniz. Gördüğünüz gibi free sosyal sayfasını ziyaret ettim. burada mesela burada hangi sayfayı ziyaret ettiyseniz o sayfayı bulup hangi sayfayı silmek istiyorsanız sil butonu tıklayarak kolaylıkla ziyaret eden sayfaları Facebook üzerinden silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.